Arkadaşlar merhaba. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Bu benim ilk videom. Evet. Giriyoruz oyuna. Ben daha yeni başladım. Doğru düzgün bir giysim falan da yok. Neyse başlayacağız şimdi. Şöyle yaptım. Ya çarpı. Evet. Farklı lobilere geçmek için kaydır diyor. Ha böyle mi? Tamam anladım. Ben bu lobiyi ben öbür lobiyi seviyorum ya. Öbürü getirin. Heh, bu daha iyi. Nasıl arkadaşlar karakter? Şimdi Adventure'dan nasıl kıyafetlerimiz varmış bakalım. Bu var. Evet arkadaşlar. Sonra maske yok. Şapka yok. Bundan da yok. Tamam. Başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Bakın. Bana abone olunca size yaptığım hareket ah be. Ah be gitti. Başlıyoruz arkadaşlar ilk videomuza. Bantan güvenlik sistemi 2.0 taranıyor işte falan işte. Evet arkadaşlar. Eğer ki bu videoya tamı tamına 20 like gelirse Valorant oynama videosu çekeceğim. Hadi bakalım. Evet, şu anda başladık. Benim silahım niye yok? Benim niye silahım yok? Bana silah ver. Arkadaşlar tövbe tövbe, olumsuz ögeler içeriyor. Buradan üçüncü şahısı alamıyor muyum? Arkadaşlar lobiye döneceğim, lobiye döneceğim. Takımsız bu. Teke tek. Tamam. Oğlum tamam diyorum işte. Ha? Teke tek maçları sevmiyorum. Ya tamam işte. A bağlı işte. Tamam geç. <laughs> Oğlum ne oluyor ya? Dur. Çık şuradan. Çık. İsmime bakayım. Evet. İsmim normal, tamam. Şimdi arkadaşlar. Klasik rütbesiz. Ben takım oyunu istiyorum. Rastgele harita. Ve başla.
Evet, galiba tek olacağım. Boş ver. Arkadaşlar bu PUBG ilk videom. Eğer 20 like gelirse söylediğim gibi Valorant oynayacağım. Ki Valorant'ta berbatım. Evet. Uçuş rotasını görmek için haritayı aç. Yo. Şu taraflara gidelim bakalım neler. Aha. Arkadaşlar olumsuz ögeler içeriyor. Lütfen bakmayınız. Benden sorumlu değil arkadaşlar. Onlar benim arkadaşım değil. Herkeyi atlamayacağım. Daha içe atlayacağım. Takip etmeyeceğim. Onun yerine davet. Neyse. Wow, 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 wow. Evet arkadaşlar, ben şu Pochinki'ye atlayacağım. Takipten çık. Tamam. Pochinki'ye gidiyorum. Oralar alan dışı mı? Oralar alan dışı gibi. Biz alan dışına mı çıkıyoruz? Bilmiyorum. Heh, Pochinki. Pochinki ve zıpla. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye iniyoruz. Evet. Takım arkadaşlarım geride atlamış. Ve açtım. Neyse bunu kapatalım. İn şu Pochinki'ye. İn in in. Burada çok ev var. Evler işimize yarar. Evlerden loot falan alırız. Lan haydi. Ha, arkadaşlar konuştuğumuz her şey duyuluyormuş. Tüm sesleri kapat. Kapat. Heh, mikrofonu kapattım arkadaşlar şu an. Konuştuğumuz hiçbir şey duyulmayacak artık. Oğlum in artık lan. İnsene, insene. Ne zaman iner sizce? 3 yıla iner mi arkadaşlar? Oğlum daha ne kadar kaldı ya inmene? Abim sınıra gidiyorsun, sınıra.
Hadi in artık. <sighs> Çok sıkıldım arkadaşlar. İn ya in. Sonunda inmeyi akıl ettin. Kaç saat bekledik oğlum yani inmene. Bak burada izleyiciler falan var. Şuradan çıkalım. Şurada silah var mı? Yok. Bu arada benim acilen silah bulmam lazım. Şöyle bu odalarda olur. Yelek var. Olsun, vardır buralarda bir yerlerde. Hah var, güzel. Al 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 al. Evet güzel. Nefis. Al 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 al. Aldım. Aha güzel silah. Bunu da al. Evet. Vuruldum. Evet. Nereye lan? Nereye koçum? Evet arkadaşlar. Kilini al, kilini al. Aç kili. Uy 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 al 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 al. Al şunları al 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 al. Şöyle. Tamam oldu. Buradan atlayabilirim. Evet arkadaşlar. Şu eve gideceğim. Sıktığım eve. Bu ev... Ha burası şey kulesi. Buradan daha önce Uzi almıştım. Ama Uzi çok, yakından çok iyi tarıyor. Lütfen Uzi olsun. Uzi, Uzi, Uzi. Evet arkadaşlar, hiçbir şey yok. Boşa gelmişiz. Birisi falan da yok arkadaşlar ya. Şu Pochinki'den sıkıldım artık. Yok, ekran parlaklığımı açacağım biraz. Heh. Lan arabaya bak bro. Al şu arabayı, bin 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 sür. Hı. Bip bip. Arkadaşlar hayatımda ilk kez kendi arabamı kullanıyorum PUBG'de. Tamam yeni, tamam hesap falan yeni de daha önceden abimin hesabıyla oynadım. Şu araba keşke sürülseydi lan. Şimdi herkes o tarafta olduğu için o tarafa doğru gidiyorum. Ama inşallah doğru yere gidiyorumdur. Yanlış bir yere gitmek istemiyorum.
Oğlum herkes nerede lan? Orası sınır mı? Aynen öyle, dön dön dön. Biraz daha içe gidelim. Allah, arabayı vurduk. Neden benim diğer silahım yok? Neden? Neyse. Evet. Bakın arkadaşlar. Evet. Burada birileri var gibime geliyor. Ölürsem video biter. Eyvah! Oyun alanı bana doğru gelecek. Kaç. Bu arada bizden bir kişi ölmüş. Hayır, iki kişi ölmüş. Bir tek şu Yusuf Bozku, yani benle şu garip isimli adam duruyor. En alttakiyle ikinci. En alttakiyle en üstten birisinde. Heh, yola döndük. Arkadaşlar kimse yok oyunda ya neredeyse. Bas gaza, bas gaza, bas. Aha. Birisi var mı? Birisi var mı? Yokmuş. Çok sıkıldım. Şu dağlarda birisi var mı? Dağlara, taşlara giderim. Kimse yok mu ya? Vallahi cidden mi ya? Eyvah. Aa, alan daralıyor arkadaşlar. Araçtan çık, birisini gördüm. Birisini gördüm. Vallahi billahi burada da birisini gördüm. Aha. Ana. Vuruluyorum. Öleceğim. Hayır. Öleceğim. Dur, çanta. Sargı bezim yok mu? İlk yardım da yapamadım. Hayır. Ölürsem video biter demiştim. Çık ya. Olsun. Bu ne arkadaşlar? Bunu beğeneceğim. <laughs> Neyse, lobiye dönelim. Evet arkadaşlar. Öldüm. Videonun sonuna geldik ne yazık ki. Eğlendiyseniz yorumlara beğendim yazabilirsiniz. Bugün başka videolarda çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay diyeceğim. Şimdi kuşanalım. Neyse. Bence güzel gözüktü arkadaşlar. Drop'a bak. Gayet güzel. Adventure'dan artık bu da var, bu da var.
Buradan bir tek şu var. Buradan bu var. Buradan hiçbir şey yok. Buradan bunlar. Buradan hiçbir şey. Buradan hiçbir şey. Buradan da hiçbir şey. Silah. Yok. Direksiyon. Benim arabam buymuş arkadaşlar. Drop. Ha. Hareket. Bunları doldurmak istiyorum. Bu da drop işte. Neyse arkadaşlar. Hadi bir el daha oynayalım diyecektim. Ama öldüğümüz için ve konu biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye.